Pırıltı ve arkadaşı Civcivcik'in neşeli piknik macerası. Minik, sarı tüyleri pırıl pırıl parlayan Pırıltı, o sabah uyandığında içinde kıpır kıpır bir heyecan hissediyordu. Rengarenk minik ayakkabılarını giydi, başına da en sevdiği rengarenk şapkasını kondurdu. Bugün piknik günüydü. Ama en yakın arkadaşı Civcivcik biraz uzakta oturuyordu. Pırıltı sevimli adımlarıyla Civcivcik'i almaya gitmeye karar verdi. Civcivcik'in evine doğru neşeyle hoplaya zıplaya ilerledi. Yol boyunca rengarenk çiçekler, vızıldayan arılar ve neşeyle öten kuşlar ona eşlik etti. Nihayet Civcivcik'in kapısına ulaştığında heyecanla "Civcivcik! Civcivcik!" diye seslendi. Kapı aralandı ve uykulu gözlerle Civcivcik göründü. Pırıltı'nın neşeli yüzünü görünce o da hemen uyandı. "Pırıltı, piknik mi?" diye sordu heyecanla. Pırıltı başını salladı. "Evet. Hava çok güzel, yemyeşil bir alanda piknik yapacağız." Civcivcik hemen hazırlandı. Birlikte minik bir sepet hazırladılar. İçine lezzetli börekler, sulu meyveler ve serinletici sular koydular. Sonra da Pırıltı önde, Civcivcik arkada, yemyeşil piknik alanına doğru yola koyuldular. Yol boyunca sohbet ettiler, şarkılar söylediler ve etraflarındaki güzelliklere hayran kaldılar. Nihayet yemyeşil, mis gibi çimenlerle kaplı, rengarenk çiçeklerle süslü bir alana ulaştılar. Güneş pırıl pırıl parlıyor, gökyüzü masmaviydi. Tam da hayal ettikleri gibi bir piknik yeriydi. Hemen sepetlerini yere bıraktılar ve piknik örtüsünü serdiler. Lezzetli yiyecekleri ortaya çıkardılar ve keyifle kahvaltı yapmaya başladılar. Kahkahaları tüm alanı çınlatıyordu. Kahvaltıdan sonra oyun oynamaya karar verdiler. Pırıltı rengarenk ayakkabılarıyla çimlerde koşuşturuyor, Civcivcik ise neşeyle onu takip ediyordu. Saklambaç oynadılar, yakalamaç oynadılar, çiçeklerden taçlar yaptılar. Tam en sevdikleri oyunu, renkli taşları bulma oyununu oynuyorlardı ki, Pırıltı bir an duraksadı. Ayağına baktı ve dehşetle fark etti. Rengarenk ayakkabısının bir teki yoktu. "Ayakkabım. Ayakkabım kayboldu," diye bağırdı üzüntüyle. Minik gözleri dolmuştu. O ayakkabılarını çok seviyordu. Civcivcik hemen Pırıltı'nın yanına geldi. "Üzülme Pırıltı, birlikte arayalım," dedi teselli edici bir sesle. İki arkadaş el ele tutuşup kaybolan ayakkabıyı aramaya başladılar. Çimenlerin arasında, çiçeklerin dibinde, hatta büyük bir ağacın etrafında bile baktılar ama ayakkabıyı bir türlü bulamıyorlardı.
Pırıltı'nın minik kalbi giderek daha da üzülüyordu. Tam umutlarını kaybetmeye başlamışlardı ki, Civcivcik, "Pırıltı, şuraya bakar mısın?" diye seslendi. Büyük bir ağacın arkasına doğru işaret ediyordu. Pırıltı ve Civcivcik merakla ağacın arkasına doğru yürüdüler. Ve işte orada. Parlak, rengarenk ayakkabı tek başına duruyordu. Pırıltı sevinçten havalara uçtu. Hemen ayakkabısını yerden aldı ve diğer tekini de giydi. "Bulundu. Ayakkabım bulundu," diye neşeyle bağırdı. Civcivcik de en az onun kadar sevinmişti. Birbirlerine sarıldılar ve rahat bir nefes aldılar. Meğerse oyun oynarken ayakkabısı çıkmış ve ağacın arkasına doğru yuvarlanmış. Ayakkabısını bulmanın verdiği mutlulukla tekrar oyunlarına döndüler. Gün boyu koşturdular, zıpladılar, güldüler. Güneş yavaş yavaş batmaya başlarken, piknik eşyalarını toplamaya başladılar. Sepetleri tekrar doldu, örtüleri katlandı. Pırıltı ve Civcivcik, o güzel piknik gününün yorgunluğu ama aynı zamanda mutluluğuyla evlerinin yolunu tuttular. Pırıltı, rengarenk ayakkabıları sayesinde yaşadığı kısa süreli üzüntüyü bile unutmuştu. En önemlisi, yanında her zaman destek olacak sevimli bir arkadaşı vardı. O günden sonra Pırıltı ve Civcivcik'in dostluğu daha da pekişti ve o neşeli piknik günü, onların unutulmaz anıları arasında yerini aldı.